Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Son günlerde gündeme gelen maymun çiçeği virüsüyle ilgili açıklamalarda bulunan Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ekrem Kireçci, dünyada maymun çiçeği hastalığı üzerinden korku oluşturulmaya çalışıldığını ifade etti. Kireçci, "İnsanlarımız bunu koronavirüs gibi bir anda ülkeyi saracak hastalık olarak görmesinler. Aslında bu da viral bir enfeksiyon, bildiğimiz çiçek virüsünün bir alt türü" dedi.
Hasta olanları bir kere en az 6 hafta izole etmek gerekiyor. Çünkü hastalık başladığında ilk 1-3 gün yüksek ateş görülür. Aynı Covid'deki gibi düşünün. Sırt ağrısı, karın ağrısı, eklem ağrısı, bunlar halsizlik, yorgunluk, bunlar görülür. Üçüncü gün genellikle ellerde, vücutta, yüzde, ciltte böyle içi sıvı dolu, sarı sıvı dolu vezikül dediğim sivilceler gelişmeye başlar. Bunlar 12. gün patlar. Yerinde böyle yaralar oluşur. Dışarıdan mikrop da bulaşabilir. Bu hengamda böyle bir şey oluşursa %1'lik potasyum permanganat dediğimiz bazı dezenfektanlarla temiz tutmak lazım. Hani su çiçeğinde ne yapıyor annelerimiz? Küçük çocuklarda görülen su çiçeğinde temizlik yaparak, yüzeydeki o sivilceleri temizleyerek, dezenfektanlar vesaire hijyen kurallarını uyguluyor. Her şeyde olduğu gibi böyle. Bütün viral enfeksiyonlarda böyledir. 16. günde kabuklanma olur, 21. günde iyileşme görülür. Afrika'da biraz ölüm, her 10 kişinin birinde bir ölüm vakası görülmüş. Tabi oradaki altyapı, üst yapı, sosyal hayat tamamen farklı yani yaşam şeyleri. Doğal hayatla iç içe yaşanıyor. Ülkemizde böyle bir şey söz konusu değil. Hijyen, temizlik bizim bütün ilim irfanımızda, genetiğimizde, asırlık medeniyetimizde esastır. Zaten bunun kökeninde hijyen görüyorsunuz koronavirüste Avrupa ülkelerinde ne kadar yüksek oranlarda seyretti. Her ne kadar temiz de gözükseler bizim ülkemizin o kadim temizlik imandandır düsturu bizim aslında aile kültürümüze işlemiş. Bu da bütün viral enfeksiyonlarda, salgın hastalıklarda esastır yani. Aslında bu da bir viral bir enfeksiyon. Yani bildiğimiz klasik asırlardır, 2000 yıldır, 3000 yıldır yazılı kayıtlarda pox virüs dediğimiz çiçek virüs. Onun bir alt türü, bir başka türü. İlk kez 1958 yılında maymunlardaki bir laboratuvar maymunlarında, yani laboratuvarda kullanılan maymunlarda bu tanımlandığı için ismi monkeypox, yani çiçek, maymun çiçeği diye tanımlanmış. Esas bunun kaynağının son yapılan çalışmalar kemirgenler olduğunu, sincaplar ve Afrika kemirgenleri olduğunu gösteriyor bize. Yani her ne kadar isim maymun çiçeği ise de maymunlarla birlikte tabii ki hayvanlarda, özellikle kemirgenlerde görülen bir çiçek türü. İnsanların asırlardır gözüken kolera gibi çok ciddi ölümlere ve salgınlara yol açan veba gibi meşhur bu çiçek virüsünün aslında bir başka alt tipi, türü diyebiliriz. Daha hafif seyirli. Zaten bu Orta Afrika'da Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde 1970 yıllarında tanımlanmış, daha hafif seyirli gözüken bir virüs türü. Buna karşı Aşı, ilaç gibi etkin tedaviler kullanılabiliyor, koruma yöntemleri kullanılabiliyor. Tabii ki bütün viral enfeksiyonlar yapısına göre özellikle çiçek virüsü her zaman salgın yapabilecek boyuta sahiptir. Nitekim bu dünya biyoterör agent dediğimiz biyoterör listesinde çiçek virüsü birinci sıralarda yer alan bir virüstür. Şarbon bakterisi gibi. O yönüyle korkulan bir virüstür ama 1970'lerde tüm dünyadan çiçek virüsü kaldırılmıştır. Ülkemizden de aynı şekilde aşılarla, yoğun çalışmalarla. Sadece bir iki tane Etiyopya gibi, Senegal gibi ülkelerde görülmüştür. Çiçek virüsünde olduğu gibi insan çiçek virüsünde, biz buna variola diyoruz. Aynı onun gibi maymun çiçek virüsü de hayvanlardan insanlara bulaşabilen zoonotik dediğimiz bir virüs cinsi. Buna karşı aşıları mevcut, ilaçlar bulunmaktadır. Ve bunlar özellikle Amerika'da askerlere ya da böyle riskli olan çalışanlara, bazı meslek gruplarına aktif olarak uygulanan bir aşı grubudur. Bugün günümüzde bir salgından bahsediliyor. Dünya Sağlık Örgütü bunu gündeme getirdi. Doğrudur. 120'ye yakın bir vakadan doğrulanmış vaka var Avrupa ülkelerinde. Bunlar daha çok Orta Afrika, Batı Afrika'ya seyahatle ilgili bir durum. Dolayısıyla o ülkelerde insandan insana yayılıp bir salgın oluşmuş değil. Eğer herhangi bir böyle bir salgın durumu oluşacak olursa da hızlı bir şekilde önleminin alınabileceği aşı potansiyelleri mevcuttur. Dünyada aşıyı ilk üreten çiçek aşısı ülkelerden biriyiz biz. 18. yüzyılda, 1700'lü yıllarda, 1700'ün sonlarında bu Lady Montagu dediğimiz İngiliz Büyükelçisinin eşi, kendisi İstanbul'a geldiğinde bizim saray hekimlerimizin çiçek aşısını kullandığını görmüşler. Adeta bir istihbaratik bir yapıyla bunu alıp İngiliz hekimleriyle İngiltere'ye taşımışlar ve çiçek aşısını patentini almışlardır. Aslında çiçek aşısını dünyada ilk kullanan Çin'le beraber medeniyet olarak bizim medeniyetimiz. Buna altyapımız aşı herhangi bir salgın oluşacak olursa, hızlıca aynı bu çiçek hastalığında olduğu gibi eski çiçek hastalığında böyle bir şey dünyada baş gösterecek olursa buna uygun altyapımız, aşı çalışması üretecek, yapacak altyapımız mevcuttur yani.
Manşet, gerçek çok net.